Arkadaşlar, videonun devamı artık şimdi burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim gelelim. Şimdiki Titanımız da arkadaşlar Upgraded Multiverse Titan Noob, Titan Noob 2.0 arkadaşlar. Bakalım bu Titan Bacon arkadaşlar yenebilecek mi? Tamam. Şimdi ikinci formuna geçti bu. Tamam. Aa, bakalım bir. Demek ki arkadaşlar Upgraded Multiverse Titan Noob arkadaşlar. Titan Noob 2.0 arkadaşlar şeyi yenebiliyormuş. Adı neydi onun? Titan Bacon arkadaşlar yenebiliyormuş. Şimdi arkadaşlar şu sıradaki Titanımız arkadaşlar Multiverse Titan Guest 2.0 arkadaşlar. Bakalım bu Titan Bacon arkadaşlar yenebilecek mi? Oraya yetişir mi? Aa, yetişiyor.
Saldırma. Bakalım yenebilecek mi? Demek ki arkadaşlar Titan şey Multiverse Titan Quest 2.0 arkadaşlar, Titan Bacon'ı yenemiyor. Son Titan olarak arkadaşlar Titan Bloxterman arkadaşlar. Bakalım Titan Bloxterman arkadaşlar. Bakalım Titan Bloxterman arkadaşlar. Titan Bacon arkadaşlar yenebilecek mi? Başlattım. Ya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Güney'in dediği gibi like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Güney'in dediği gibi arkadaşlar. Tamam ama bakalım bir. Demek ki arkadaşlar Titan Bloxerman arkadaşlar şeyi yenebiliyormuş. Titan Bacon arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz hemen beğenin, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle serilerin gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. Hoşçakalın.